Ayzonoy Antik Kenti'nde 2011 yılından itibaren e, kazılara başladık. Pamukkale Üniversitesi adına Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın verdiği izinle. E, burada yapıldan çalışmalar e, özellikle e, Ayzonoy e, dünyanın ilk borsası e, diye halk tarafından tanımlanan makarlım alanındaki yuvarlak yapı e, kamuoyunun özellikle borsacıların, bankacıların son zamanlarda çok dikkatini çekmeye başladı. Mesela çok yakın zamanda Borsa İstanbul'un da reklamlarında Aizenoyu kullanmaya, Aizenoydaki yuvarlak yapıyı kullanmaya başladılar. Burası yuvarlak yapı makellum alanındaki bu yuvarlak yapıdaki yazıtlar çok önemli. Burası bu yuvarlak yapı olarak e, tanımladığımız alan ilk kez 1970 depreminde Gediz depreminin ardından ortaya çıkartılıyor. Ve milattan sonra 4. yüzyılın başında 301 yılında İmparator Diokletianus'un enflasyonla mücadele için e, aldığı kararlar ve e, tavan fiyatlar e, kararnamesi yazıyor. Komple yuvarlak binanın üzerinde bu yazıtlar var ve bu yazıtlara baktığımız zaman ee, ...pek çok bilgiye ulaşıyoruz. Bu açıdan çok önemli. Bir ressamın e, aylık ücretinin 150 denarius olduğunu... ...bununla birlikte bir bilim insanının aylık ücretinin 50 denarius olduğunu... ...tavan ücretinin olduğunu öğreniyorsunuz. Yani antik çağda bir sanatçı veya o, o dönemde sanatçı e, kelimesi çok kullanılmıyor. Zanaatkar e, 150 denarius gibi bir ücret alırken bir bilim insanı 50 denarius alabiliyor... Eee varıncaya kadar hepsinin tavan fiyatı var ve imparatorun aldığı bu kararnamenin sonucunda eğer e, imparatorluğun herhangi bir yerinde bu kararlara uymazsanız ölüm cezasına çarptırılıyorsunuz. Bununla birlikte e, hani çok uyulmuyor bu kararlara aslında. Hani kara borsadan el altından ürünler satılıyor. Her zaman her çağda devam eden şey. Antik çağda da aslında aynen yani temelleri antik çağda atılıyor diyebiliriz. Ama e, ilk kez hani Aizanoy'da karşılaşılması başka yerlerde yok mu? Evet başka yerlerde de var ama bu şekilde tam olarak e, Aizanoy'da karşılaşıyoruz. Bu bakımdan çok önemli. Çok yakın zamanda e, Halk Yatırım tarafından da Aizanoy Antik Kenti'ni ve bu yapıyı ve yapıdaki yazıtları anlatmak için bir konferansa çağrıldım. E, tekrar yine 9 Mayıs'ta böyle bir konferansa gideceğim. E, Aizanoy Antik Kenti ile adeta e, eşleşmiş durumda, simgesi haline gelmiş durumda. Ee, vereceğim bilgi borsa borsa olarak tanımlanan yapı ile ilgili vereceğim bilgiler. Hani şimdilik bu kadar ama bu yazıtların eee Türkçesini böyle parça parça e, basına vermeyi düşünüyoruz. Çünkü gerçekten çok e, dikkat çekici e, fiyatlar söz konusu. Mesela yumurtanın ücreti bazen de eşleştirmeler söz konusu olabiliyor. İşte örneğin e, bir köle e, işte e, iki ata eşit olabiliyor. iyi sağlam bir erkek köle gibi. Bu tür karşılaştırmalar da yapılabiliyor. Yeah.